Herkese selamlar. Şu anda Kabatepe iskelesindeyiz ve birazdan Gökçeada tatilimize başlayacağız. Eğer feribotla geçmek için bilet almadıysanız önceden online işlemler üzerinden bilet alabiliyorsunuz. Gestaş internet sitesi üzerinden. Eğer bilet almadıysanız burada bilet fiyatları yüz altmış T L. İnternet üzerinde bir tık daha pahalı, iki yüz kırk üç yüz bandı civarında. Seferlerin doluluk oranlarına göre de ve saatin yaklaşma süresine göre de fiyatlar artıyor diyebilirim. Eğer ki erken gelirseniz hemen iskelenin arka tarafında, sağ tarafında, şurada gördüğünüz kısımda bir sosyal tesis var. Burada giriş yine ücretli. Araç için kırk T L ve bireysel kişi başı ücretler için de on T L bir e, ücret bilet kesiliyor. Feribot iskelesinin arka taraflarında da bir adet kafeterya mevcut. Orada da erken gelirseniz arabanızı park edip rahat bir şekilde yeme içme işlerinizi halledebilirsiniz. Yolculuk yapacağımız feribot hem önü hem arkası böyle balık gibi açılan bir ağza sahip. Hemen ön tarafında da yine koruma bariyerleri var. Yeni vapurlardan muhtemelen. Tamam. Şu an feribot iki katlı ve gerçekten bir çıkarma gemisi gibi muhteşem. Bununla yolculuk yapmak harika bir deneyim olacak benim için. Feribotun büyüklüğünden şu şekilde bahsedebilirim. Şu an gittiğimiz yolda büyük bir tırla beraber gidiyoruz. Muhtemelen bu adaya sevkiyat çok fazla yapılıyor ve tırlarla birlikte gördüğünüz gibi bu üst tarafta da ikinci katı mevcut. Bu üst tarafa da arabalar alınabiliyorlar. Feribotun yukarı çıkış için bu şekilde merdivenleri mevcut. Biraz büyük yolcu uçaklarını andırıyor bu feribot. Hem büyüklüğü açısından hem de merdivenleri açısından. Biraz deniz otobüsü gibi de çünkü açık bir alanı yok. Her yeri kapalı. Ve en önemlisi de iki katlı olması. Yolcu salonu bu şekilde. Burada çocuk parkı bile var. Feribotun hem araç güvertesine inen yeri var, hem de yolcu çıkışı için dışarı çıkan bir kapısı da mevcut.
Bu şekilde de feribotun dış ortamına ulaşıyorsunuz. Evet, gemide selfie çekip martılara ekmek atabilirsiniz ama bence de sigara içmeyin. Hatta hiçbir toplu taşıma aracında da sigara içilmemesi gerekiyor. Gökçeada vapurunda sizleri ilk günün gün batımıyla baş başa bırakıyorum. Evet, şu an adaya vardık. Akşam saatleri saat sekiz buçuk. Yollar aşırı güzel. Buraya gelirken çok fazla tereddüt ettik. Ada yolları acaba düzgün müdür, bozuk mudur diye. Asfalt yol var ve gidiş geliş tek şeritli yol var. Biraz Şile yolunu andırıyor. Şimdi alışveriş için markete gireceğiz. Sonrasında otele doğru devam edeceğiz. Adanın girişinden çok az kısa bir süre sonra hemen bir petrol ofisi benzinliği var. Orada benzinimizi doldurduk. Yolumuza devam ediyoruz. Karşısında da Carrefour'da süpermarket var. Alışverişinizi yapabilmek için çok rahat bir şekilde her yerde market bulunuyor. BİM, A yüz bir, Şok. Bütün marketler var. Burası bir ada gibi değil, şehire dönmüş diyebilirim. Yolları oldukça gerçekten güzel olmuş. Şu anda da şehrin merkezindeyiz. Burası akşam saatleri olduğu için sanırım biraz kalabalık. Otelimize doğru yola devam ediyoruz. Bu arada ek bilgi, e, adada plastik poşet kullanımı yasaklanmış. Marketlerde de bez torba veriliyor. Bu da gerçekten güzel, duyarlı bir davranış olmuş. Ada sakinleri eğer bu kararı verdiyse onları da kutlarım.
Evet, şu an şarap mahzenindeyiz. Nympha Bağcılık ve Şarap Evi'ne geldik. Şu an arkamda gördüğünüz gibi dolusuyla şarap var ve ortam çok güzel. Şarap kokusunu da çok güzel bir şekilde alabiliyorsunuz. Burası Şirinköy'de bir bağ evi. Ee, eski zamanlarda aynı zamanda burası bir hapishane olarak da kullanılmış. Bu yüzden de tarihi bir anısı da var. Yani şu an ortam gerçekten muazzam. O şarabın saf kokusunu, daha doğrusu üzümün saf kokusunu direkt olarak al- alabiliyorsunuz. Ve buradaki hiçbir ürün fabrikasyon değil. Hepsi üzümün kendi fermantasyon süreçlerinin bekleyerek yapılmasıyla elde ediliyor bütün şaraplar. Hepsi orijinal kalite. Şimdi birazdan da tadıma geçeceğiz. Orada da tadım testi yapacağız. Burada çeşit çeşit üzümler dolu fıçılar var. Bu gördükleriniz kabarneler. Burada merlolar var. Gerçekten çeşit çeşit her türlü üzüme ait şarap fıçıları burada mevcut. Şu an bütün fıçılar yeni doldurulmuş. Zaten yakın bir geçmişte açılmış burası da. Ayrıca İstanbul'da da satış noktaları varmış. Burası bağ evinin showroom kısmı. Burada yine çeşitli şaraplar sergileniyor. Aynı zamanda tadım da yapabiliyorsunuz. Şimdi şarap tadımı yapacağız. Evet, Şirinköy'de şarap tadımımızı yaptık. Nympha şarap evlerine e, uğrarsanız orada üç adet şarabı e, tadabiliyorsunuz satın almadan önce. Fiyatı yüz elli liraydı. Gayet uygun ve makul. Şimdi Dereköy'e geldik. Dereköy'de tarihi bir e, ortam var. Nympha şarap evlerinin olduğu yer önceden cezaeviymiş. Şirinköy aslında Rum halkının yaşadığı dönemde cezaevi olarak da kullanılmış ve bu Nympha şarap evinin de e, kendisi, binası bir cezaeviymiş önceden. Şimdi Dereköy'deyiz. Dereköy'de bir kilisenin hemen önündeyiz. Burası da tarihi bir köy. Burada bütün eski yapıları görebiliyorsunuz. Ve gerçekten köyün de doğallığı kendisini belli ediyor.
Dereköy'de eski bir çamaşırhane var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Kiliseler şu anda kapalıymış. Sadece pazar günleri açık oluyormuş. Biz de tarihi yerlerden bir tanesini, çamaşırhaneyi görmeye doğru ilerliyoruz. Burada gördüğünüz evlerin hepsi neredeyse terk edilmiş. Yıkılmamış ama hepsi taş ev. Yeni bir yapı bulunmuyor şu anda. Köyün hemen girişinde oğlak tandırı yiyebileceğiniz de bir yer var. Şimdi çamaşırhane ve köy kahvesine doğru yol alıyoruz. Bu köyde gördüğünüz neredeyse bütün yapılar yıkılmış durumda. Daha doğrusu hasar görmüş durumda. Ve tarihi dokuların zarar görmemesi amacıyla o eski yapıyı da korumak için hiçbir şekilde dokunulmamış. Evet, bu da Dereköy'de bulunan ikinci kilise. Köyün üzerinde jet sesleri de bize eşlik ediyor. Adanın içerisinde bir adet de havalimanı var. Muhtemelen buradan kalkıyor diye düşünüyorum. Evet, şu anda köyün eski çamaşırhanesinin içerisindeyiz. Burası tarihi eser. Burada eskiden kadınlar çamaşır yıkamak için köydeki çamaşırlarını buraya getiriyorlarmış. Önümüzde bulunan çukur kısımlarda musluklar bulunuyormuş. Buradan akan suyla çamaşırları ıslatarak e, yıkıyorlarmış. Sonrasında da hemen diğer tarafında biraz daha önünde daha çukur olan kısımlar var. Bu çukur kısımlarda da ayaklarıyla eziyorlarmış. Hemen yan tarafındaki yerlerde de kurutuyorlarmış. Duvarın hemen üstünde ufak taş delikleri var. Daha doğrusu kare şeklinde bir kısım var. Buraya da gaz lambalarını koyuyorlarmış. Köyün delikanlıları da bu gördüğünüz camlardan kadınları izliyorlarmış. Kendilerine en çalışkan, en hamarat kadını burada seçiyorlarmış evlenmek için. Buranın da bu şekilde bir anısı var. Şu anda şehir merkezinden ne kadar yüksekteyim bilmiyorum ama Tepeköy diye bir köye geldik. Buranın üst tarafında Tarihi Çınaraltı bölgesi var. Oraya gideceğiz. Yolda ufak bir mola verdik. Manzarası muhteşem. Doğası harika.
Buradan denizi görebiliyorsunuz. Şimdi tavernalar bölgesine doğru gideceğiz. Bulabilirsek tabii. Bir de tarihi Çınaraltı'nı görmeye gidiyoruz. Evet, burası İspilya Tavernası. Sabah kahvaltısı da burada mevcutmuş. Ayrıca sanırım ünlü İspilya köftesi de burada tadabilirsiniz. Tepebaşı Pınarköy'e doğru ilerliyoruz. Evet, şu an Tarihi Çınaraltı kafeye geldik. Burası doğa harikası bir yer. Manzarası enfes. Bütün deniz ayaklarınızın altında. Buraya kahvaltınızı siz getirip e, içecekleri buradan alabiliyormuşsunuz. E, nakit geçiyor sadece ve I B A N paylaşıp e, I B A N hesabına aktarım yapabiliyorsunuz paranızı. Otopark bu arada çok küçük bir alanı var. on beş yirmi araçlık bir alan var. Aracınıza gelirseniz de bilginiz olsun. Evet, burası Tepeköy Tarihi Çınaraltı. Burası bir Rum köyü. Köyde yerleşim yerleri arka tarafta kaldı. Ama şu anda manzaramız harika. Burada Günbatımı da yapabilirsiniz. Güneş tam bu tepenin arkasından aşağı doğru geliyor. Evet, şu anda arkamdaki çınar ağacı tam olarak altı yüz yirmi beş yaşında. Çok köklü ve eski bir ağaç. Buranın ortamı gayet doğal. Şurada gördüğünüz gibi keçiler bile e, otluyor. Buranın hemen arkasında da bir Yunan adası var. Samotraki adası. E, bu çınar ağacına sırtınızı verip bir elli metre gittiğinizde de bu adayı görebiliyorsunuz. Aynı zamanda da deniz noktasına erişiyorsunuz. Tepeköy'e araç girişi yasak. Burada gördüğünüz gibi bir barikat var. Araçlarınızı köyün girişinde park edebiliyorsunuz. Ücretli bir otopark bulunuyor. Köyün içerisine girdiğimiz zaman hemen ileride gördüğüm Yanık Kaşık isimli bir mekan var. Orayı deneyimleyeceğiz. Yanık Kaşık kahvaltı mekanıymış. Burada çeşitli sular, pekmezler, reçeller var. Öğlen olduğu için kahvaltı öğününü geçtik. Ama eğer sabah bu köyde uyanırsanız veya bu köyün yakınlarında gelip ziyaret edebilirsiniz. Yanık Kaşığı geçtikten bir süre sonra köydeki ilk tavernayla karşılaşıyorsunuz. Barba Yorgo Tavernası. Çok büyük bir mekan değil. Muhtemelen akşamları canlı müzik eşliğinde güzel bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Evet, Tepeköy için Rum mahallesi demiştik. Rum köyü demiştik. Burada da Gökçeada'nın Rum Ortaokulu var.
Evet, ilerledikçe tavernalar önümüze çıkmaya başlıyor. Hemen arkada Angelikis tavernası var. Şu an önümüzde Meraklis tavernası var. Ve çok şık duruyor ortamı. Evet, şu anda köyün tek kilisesine geldik. Agridia Kilisesi. Eski adıyla da burası Agridia olarak geçiyor. Tepeköy'ün Rumca adı. Bahçesi çok güzel ve huzur verici. Burada da yine büyük yaşlı bir ağaç var. Tepeköy gezimizi tamamladık. Şimdi rotada diğer köyler var.
Videonun başında da söylediğim gibi adanın keçileri, koyunları çok meşhur. Her yerde bunları görebiliyorsunuz. Burada da bir koyun sürüsü var.
Evet, şu anda adadaki ikinci günümüz. Zeytinliköy'deyiz. Bir şarap damı var. Burası aynı zamanda küp şaraplarının, adanın en lezzetli şaraplarından biri olan küp şaraplarının da imalat atölyesi. İçeriği biraz gezdik. Ee, güzel şaraplar görünüyordu. Burada tadım da yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Ürünleri de satın alabiliyorsunuz. Gelirseniz görmeye değer yerlerden bir tanesi. Eski adıyla İmroz olan Gökçeada'dan alınabilecek en güzel hediyenin şarap olduğu söyleniyor. Zeytinliköy'de adanın bir diğer Rum köyü. Burada eski dönemlerden kalma evler hala yapısını koruyor. Şu anda da sağ tarafta kilise, sol tarafta da doksan bir yılından kalma okulu görüyoruz. Aya Todori İlk Mektebi adı. Burası Rumlar için ortaokul olarak geçiyor şu anda. Ön tarafta da hemen bir okuyan adam heykeli var. Bu da aslında adalıların, Rumların, e, burada eğitime de önem verdiğini gösteriyor. Mektebin girişi gerçekten çok güzel. Engelliler için de bir tahta merdiven yapmışlar. Tahta yol. Köyün girişinden itibaren ufaklı büyüklü kafeler var. Bu köy gerçekten hem gezilmeye değer, hem eğlenceli, hem de insanları çok sıcakkanlı duruyor.
Eski tarihi Rum evleri köyü biraz yukarı çıktıktan sonra ulaşıyorsunuz. Şu anda yıkıklar. Bu evleri alabiliyormuşsunuz ama tabii ki aynı yapısını korumak şartıyla tekrardan restore ederek kullanıma hazır hale getirebiliyormuşsunuz. Yapısını değiştirmenize izin vermiyorlar. Çünkü tabii ki de tarihi ve doğal güzelliğini korumak için.
Madame Paraskevi'ye geldik. Buranın en meşhur tatlıcısı diyebilirim. En güzel kafelerinden bir tanesi. Nostos kafenin de hemen yan tarafında. Burada Madam'ın tatlısını tattık. Gerçekten efsane leziz. Bizim biraz revani tatlımızı andırıyor. Ama üzerinde portakal şerbeti var. Portakal soslu bir şerbet var. Ve yaz aylarında yenebilecek en hafif tatlılardan bir tanesi. İlk alırken şerbetinin ağır gelmesinden korktum. Ama çok güzeldi. Buraya gelirseniz kesinlikle bu tatlıyı deneyin.
Evet, şu anda Kaleköy'deyiz. Adanın ilk girişinden itibaren sağ tarafa döndüğünüzde Gökçeada merkez biraz geçtikten sonra göreceğiniz ilk köylerden bir tanesi. Köy eski Rum köylerinden e, ancak çok fazla e, Rum yerleşimi bulunmuyor. Sahil kısmı eğlence odaklı bir ortam. Genelde e, barlar, publar görebilirsiniz, meyhaneler. E, şu anda bir kilisenin önündeyiz. Yine köyün kiliselerinden bir tanesi. Hemen karşıda hemen karşıda K Y K yurdu var. Burada üniversite öğrencileri de kalabiliyor. Aynı zamanda e, adanın havalimanı da mevcut. Havalimanına biraz şu anda uzağız. Ama şu anda gördüğünüz kısımda uç yerlerde havalimanı var. E, arka tarafta Yeni Bademli Köyü olarak geçiyor. Yeni Bademli Köyü'nde çok fazla gezilecek yer olmadığı için girmedik. Genelde oteller ve evler bulunuyor. Yine aynı şekilde bir arkasında da Bademli Köyü var. Köyün en ünlü noktalarından birisi Mustafa'nın kayfesi. Burada çay, limonata, kahve içip soluklanabilirsiniz. Kaleköy'ün üst kısımlarına doğru çıktık. Mustafa'nın kayfesinden yukarı doğru ilerlediğimizde bir sabun atölyesi vardı. Ama on on dört saatleri arasında çalışıyormuş. O yüzden oraya giremedik. Hemen yukarıda kale var. Daha doğrusu kale kalıntıları var. Deniz manzarası uzanıyor hemen altında. Manzara muhteşem bu arada.
Deniz ayaklarınızın altında. Bozcaada'da çeşitli kayalık tepeleri vardı. Ama burası gerçekten daha büyüleyici hissettiriyor. Gökçeada'ya gereken önemi vermemiz gerekiyor bence. Aşağıdaki plaj Yıldız Koyu. Aynı zamanda Gökçeada'nın Sualtı Milli Parkı. Şu anda da denize giren kişi sayısı çok fazla. Orayı bir plaj gibi kullanıyorlar. Altında neler var bilmiyorum suyun. Sualtı Milli Parkı olarak geçmesinin muhtemelen önemli bir sebebi vardır. Yıldız Koyu'na gelmek için de Yeni Bademli Köyü'nden içeri girdiğiniz zaman yolu takip ederek buraya varabilirsiniz. Evet, şu an kaleye çıktık. Kale kalıntılarından çok az kısımlar kalmış. Burada gün batımı için güzel bir alan. Kale surlarından kalan en ufak parça. Aşağıda gördüğünüz kısım. Yine sur duvarları burada da devam ediyor. Kaleden çok fazla bir şey kalmamış durumda. Patika yolu takip ettiğinizde de hemen arka tarafta bir meyhaneye varıyorsunuz. Aşağı tarafta Kaleköy'ün liman kısmı. Evet, adadaki ikinci gün turumuzu da tamamladık. Kaleköy'den tekrar otelimize doğru yola çıkacağız. Üçüncü günde daha farklı yerleri keşfetmeye devam edeceğiz.
Türkiye'nin en batı ucu olarak söylenen Gökçeada'nın en batı noktasındayız. Ve şimdi de gün batımını izliyoruz. Sizleri de bu zevke eşlik etmenizi istiyorum.
Evet, şu anda tatilimizin üçüncü günündeyiz. Uğurlu plajındayız. Burası hem kamp yapmak için kullanılan bir alan hem de denize girilebilir bir alan. Şimdi birazdan bir mağaraya gireceğiz. Buranın arkasında da Gizli Liman var. Gizli Liman da eskiden Rumların bu adadan Limnos Adası'na kaçmak için kullandıkları bir limanmış. Uğurlu plajı boyunca uzanıyor. Yani çok uzun bir plaj. Gördüğüm en uzun plajlardan bir tanesi. Yine adada İncekum plajı var. Bu da uzun plajlardan biri.
Çakıllı bir plaj. O yüzden e, gelirken deniz ayakkabısı, deniz terliğiniz yanınızda olsun. Denizi çok sakin, az tuzlu. Herhangi bir balık ve e, yosun tarzı bir şey yok. Biz eğlendik, keyif aldık. Sizlere de göstermek istedik. Gezimize devam ediyoruz. Bu ada tektonik bir ada. Gördüğünüz gibi bu yüzden taşlar hafif delikli, oyuklu. Eski bir volkanik bir adaymış burası. Burası da hemen Uğurlu plajının sonunda gizli bir mağara. Buranın altından yüzerek açık denize doğru gidebiliyorsunuz. Biraz korkutucu görünüyor ama doğal bir harika olarak gerçekten güzel duruyor. Bu mağara Türkiye'nin en batı noktasına metreler uzaklıkta. Bu mağaradan çıktığınızda solda Uğurlu Limanı, sağda da Gizli Liman var. Adanın en batı noktası ve aynı zamanda da Türkiye'nin en batı noktası size bu kadar yakın oluyor. Evet, şu anda Gökçeada merkezdeyiz. Burada çok fazla eğlence yeri var, kafeler var, hediyelik eşya dükkanları var. Gelirseniz buradan hediyelik eşya almadan gitmeyin derim ben. Özellikle bir dükkana girdik. Bu dükkanda çok güzel hediyelik eşyalar vardı, süsler vardı. Köylerde normalde tavernalar var. Merkezde meyhaneler daha çok bulunuyor. Bazı publar var. Burası gerçekten her şeyi bulabileceğiniz bir ortam. Bankalar, banka şubeleri, A T M'ler, her şey çeşit çeşit. Ee, onun dışında adaya geldiğiniz zaman kesinlikle tatmanız gereken Efi Badem kurabiyesi var. Hatta buranın bir yeri de var. Buradan taze bir şekilde de alabilirsiniz. Ayrıca pek çok köy içerisinde de e, çeşitli kahvehanelerde ve kafelerde de paketli bir şekilde bu bademli kurabiye satılıyor. Tadı da çok lezzetli. Bizim biraz acı badem kurabiyesine, biraz da kavala kurabiyesine çok andırıyor. Köyde ek olarak yiyebileceğiniz bir yemek de buranın keçileri çok meşhur. Her yerde keçileri görebiliyorsunuz. Oğlak tandırı tadabilirsiniz. Eğer ki keçi ürünlerini seviyorsanız, keçi etini seviyorsanız bu şekilde yönlendirebilirim. Aklıma ilk gelenler bunlar oldu. Bütün adayı gezdik. Her yerine dolanmaya çalıştık. Şimdi de Ihlamur Kafe'de gazozumuzu yudumluyoruz. Buraya gelirseniz bu gazozları da, çeşitli gazozları tatmanızı tavsiye ederim. Önümüzdeki gezilerde görüşmek üzere.